Herkese selamlar. Artık ligin son haftasına ve derbiye yaklaştık. Bu hafta derbi var. Derbiden bahsedeceğim biraz. Tabii ki Fenerbahçe'nin başkanlık seçimi var. Fenerbahçe karışık durumda. Özellikle Galatasaray maçı Fenerbahçe için bence çok önemli. Şimdi önce ona değineyim biraz. Fenerbahçe maçı kazanırsa bence Ali Koç seçimi kazanma ihtimali Aziz Yıldırım'dan biraz daha yüksek olur diye düşünüyorum ben. Derbi bu kadar önemli Fenerbahçe için. Tabii ki Galatasaray'ın şampiyonluğuna gölge düşer mi Fenerbahçe'nin galip gelmesi deplasmanda? Şam'da şampiyonluk gecesi düşer. Galatasaray kazanırsa, Fenerbahçe'yi mağlup ederse şöyle bir duyum aldım ben açıkçası. Ali Koç Erden Timur'a karşı bayağı bir olumsuz söylemlerde bulundu ve Erden Timur Galatasaray camiasından kendi isteğiyle dışladı kendisini. Hıncını almak adına Galatasaray yönetimi Florya'ya kamp kurduğunu ve Galatasaraylı futbolcularla birebir konuştuğunu, Fenerbahçe'yi yenmeyin, Fenerbahçe'yi farklı yenin, rencide edin gibi motive içerikli konuşmalar yaptığını da duyumu geldi. Dolayısıyla Galatasaray'ın Fenerbahçe maçında çok agresif sahada olmasını bekliyorum. Fenerbahçe açısından bakacak isek dedim ya, Fenerbahçe kazanırsa ne olur? Burada Ali Koç'un Aziz Yıldırım'a karşı seçimde bence bir kozu olacaktır bu. Ama Fenerbahçe maçı farklı kaybettiği durumda da ben Ali Koç'un Aziz Yıldırım karşısında herhangi bir şansı olduğunu düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin maçı kazanması için oyuncuların ekstra motive edilmesi gerekiyor. Bunu söylemek lazım. Çünkü hocaya karşı bir olumsuz tavır takındı futbolcular ve 2-3 haftadır bu sahada gözlemleniyor. Tabiri caizse topa koşmayan oyuncular var Fenerbahçe'de. Özellikle Tadic, Dzeko, Cengiz, Szymański gibi. Yani baya baya hocaya olan güvensizlik, taktiğe olan güvensizlik, şampiyonluğun da uzağında kalmak bir şekilde Fenerbahçeli oyuncuları tamamen futbolun dışına itmiş durumda. Fenerbahçelileri bu maça adapte etmek için, Fenerbahçeli futbolcuları maça odaklamak için teknik direktörün söylemleri, teknik direktörün yapacağı birebir toplantılar, oyuncularla yapacağı toplantılar bence bir işe yaramaz. Yani hoca motivasyon konusunda artık bu saatten sonra oyuncuları bu sürece inandıramaz. Başkanın da ben pek fazla bu konuda etkili olacağını düşünmüyorum açıkçası. Yani başkanın da hani böyle Aziz Yıldırım gibi hadi aslanım hadi oğlum gibi böyle hani motive edici konuşmalarını ben oyunculara geçeceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla burada açıkçası aklıma Fenerbahçeli oyuncuları nasıl maça adapte etmek, tam konsantre olmalarını sağlamak aklıma hiçbir şey gelmiyor açıkçası. O yüzden burada Galatasaray'ı derbide favori görmekteyim. Derbiyle alakalı onu söylemek lazım. Aziz Yıldırım seçim sürecinde kendine pay çıkarmadı. Yani şöyle ki seçim sürecinde derken Ali Koç'un Fenerbahçe başkanı olduğu bu 6 yıllık süreçte Aziz Yıldırım sorun çıkarmadı aslında bakarsanız. Yani burada Fenerbahçe yarışın içinde olduğu çok kötü durumlar olduğu zamanlar da oldu. Aziz Yıldırım o dönemlerde kötü günde Fenerbahçe'nin yanında oldu. Daha doğrusu sessiz kaldı. Anti söylemlerde bulunmadı. Bu çok büyük bir avantaj bence seçim için. Onun dışında zaten benim görüşüm belli. Yani Fenerbahçe'ye Ali Koç ne tesis yaptı, ne sportif başarı. Elle tutulur mali durumun sadece iyileştirilmesiyle alakalı kendi cebinden para verdiği söyleniyor ki ben buna inanmıyorum. Yani herhangi bir belge, herhangi bir zaten Fenerbahçe şeffaf bir kulüp değil. SPK'ya transferlerin çoğu zaten bildirilmiyor. Dolayısıyla ben bu konuda da Ali Koç'un kendi cebinden ekstra Fenerbahçe'ye katkı bulunduğunu, Mali olarak Fenerbahçe'yi belli bir noktaya getirdiğini düşünmüyorum açıkçası. Elle tutulur bir tarafı kalmadı bence Ali Koç'un Aziz Yıldırım karşısında. Aziz Yıldırım'ın başkan olması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Geçen saha ortasına oyuncuları topladı İsmail Kartal, bir motivasyon konuşması yaptı ve yani orada belli oldu ki oyuncularla teknik direktör arasındaki bağ çoğu oyuncuyla kopmuş durumda diye düşünüyorum. O yüzden derbi öncesi bence bu en olumsuz gelişme Fenerbahçe adına. Galatasaray tarafından bakacaksak Okan Buruk tarafından tabii övgüler var ama skor yorumculuğu üzerine bir yorumculuk hem taraftarlar bazında hem spor izleyicisi, dışarıdan olan spor izleyicisi bir şekilde skor yorumculuğu üzerine yorum yapılıyor. Yani mesela bu hafta Karagümrük'e kaybetseydi Okan Buruk, Fenerbahçe'ye de derbide kaybetseydi bir anda hani çok muazzam kalitede Galatasaray'a çok şey veren Okan Buruk, şu anki düşünce öyle ama hiçbir şekilde Galatasaraylıları tatmin etmeyen, Galatasaray hocası olmayan, baya baya olumsuz söylemlerle hocalığı tartışılıyor duruma gelecekti Okan Buruk'un. Yani bir galibiyet bile yorumların tamamen değişmesini, Türkiye'de algının tamamen değişmesi için yeterli olmakta bence. Fenerbahçe için şampiyonluk gitti. Bu sene için en önemli gelişme Galatasaray deplasmanı. Bakalım derbide ne olacak? Fenerbahçe kazanırsa şampiyonluk kadar etkili bir durum olur bence bu. Yani seneyi kurtarır Fenerbahçe. Ali Koç kendi başkanlığını kurtarır. O denli bir önemli bir maç. Derbiyle alakalı zaten az önce düşüncelerimi söyledim. Aziz Yıldırım'ın söylemleri vardı. Özellikle Mourinho bana çok soru geldi bununla alakalı. Yani konu Mourinho değil. Yani konu mesela Galatasaray'ın Icardi'yi alması da değildi. Yani bunlar kupalardan daha değerli şeyler. Yani Icardi'nin Galatasaray'a gelmesi Galatasaray'a taraftar kazandırdı. Çocuklar Galatasaraylı oldu. Çoğu. Ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Yani bunlar kupalardan daha değerli, şampiyonluklardan daha değerli şeyler. O yüzden Mourinho da bir figürdür. Futbol figürüdür. Aynı Icardi gibi. Böyle oyuncuları Türkiye'ye getirmek, böyle isimleri Türkiye'ye getirmek bence şampiyonluklardan, kupalardan daha öte bir durumdur. O yüzden Mourinho'nun gelme ihtimali varsa Fenerbahçe'ye çok büyük katkılar yapacağını, sportif anlamda bahsetmiyorum. Yani başarı anlamından bahsetmiyorum. PR anlamında Fenerbahçe'ye çok çok önemli katkılar yapacağını düşünmekteyim açıkçası ve bu konuya olumlu bakmaktayım. Dediğim gibi derbide iyi olan kazansın. Galatasaray favori görmekteyim. Daha agresif bir Galatasaray bekliyorum. Fenerbahçe'nin de maça motive oluş şeklini açıkçası merak ediyorum. Bu konuda şüphelerim olduğunu söyledim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu haftalık bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.